Tekneleri yaparken şu belgelere bizim ihtiyaç duyuyor. Tekne için gerekli olan. Eğer bu tekne charter class'sa ve uluslararası alanda charter yapacaksa, long range dediğimiz uzun charter yapacaksa tabii ki bizi çok zorluyor. Aslında kaliteyi de yakalıyoruz. Burada yolcu taşımacılığına giriyor tamamen. Burada Türkiye'de şu anda faal gösteren İtalyan klas, Alman klas, Bureau Veritas Fransız klas gibi klaslarımız var. Türk klası, Türk Lloyd'u da var. Bunun kısa charter dediğimiz bir kısa belli bir millerde 60 mile kadar charter yaptığımız belgeler var. Onların belgeleri biraz daha hafif olabiliyor. Bunun yanında da özel yat kayıt belgesi dediğimiz özel klassız belge, yani klas olabiliyor ancak özel klas olabiliyor. Bunun için charter girmiyor. Dolayısıyla bunun belgeleri biraz daha hafif olabiliyor. Buradaki amaç teknenin güvenliğinden bir şey değişmiyor aslında. Biz yine de charter klası yapıyormuş gibi bütün güvenlik ekipmanlarını, yangın ekipmanlarını ve denizdeki bütün kurtarma ekipmanlarını tekneye takıyoruz. Ama onlar tabii sertifikalı, çok ciddi sertifikalı olmuyor eğer charter class yapmıyorsak. Çünkü bunun maliyeti müşteriye yansıyor. Ama şöyle söyleyeyim, özelle charter class'ın arasında %10 ile 15 arasında fiyat farkı da oluyor.